Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Sonunda Melon Sandbox'um bozulmadı. Geri yükledim ben de. O zaman fazla uzatmayalım. Abone like olmayı unutmayın. Videoya geçelim. Ay ay. Şunlar da çok güzel ha, yiyecekler falan. He kanka ya. Bu evi yeni aldık ya. Bu evi almamız iyi oldu ha. Harbiden çok güzel yani. Baksanıza. Çayımız var. İçkimiz var. Pastamız var. Var da var. Allah, yanlışlıkla kırdım ya. Neyse artık kanka, bir şey olmaz. He ya. Artık yenisini alacağız. Bu arada siz de bir tane ses duyuyor musunuz ya? Yo, ben duymuyorum. Allah Allah. Ben sadece bana mı geliyor ya o ses? O sırada arkada olanlar. Aa, ne oluyor lan? Aa, araba girdi eve. Araba girdi. Sıkıştık. Aa, araba girdi eve. Olamaz. Olamaz. Bütün melonlar öldü. Kanka ben yaşıyorum. Sen yaşıyor musun kanka? Evet ama sıkıştım burada kanka. Kanka yardım et. Ambulansı çağır, ambulansı. Önümde ceset yatıyor ya. Bu nedir ya? Allah. Her yer yıkılıyor ya. Ne yapsam? Kankamı mı satsam? Galiba satacağım kankamı ya. Dur, ambulansa haber vereceğim. Bir alta inmem gerekiyor. Çıkayım evden. Yıkılabilir ev. Hemen çıkacağım. Hı. Allah. Vallahi yıkılıyor ev ha. Şuraya gideyim. Merdivenlerden ineyim şöyle. Heh. İneyim. Hemen telefonumu alacağım yanıma. Ambulansı aramam gerekiyor ya. Eve araba girdi ya. Bak, ilk günden ev aldık. Başımıza gelen olaya bak ya. Başımıza gelen olaya bak. Dur hemen ambulansı arayacağım. Şu cebimden çıkartayım telefonu. Alo, ambulans mı? Heh, tamam. 123. mahalle, 123. mahalle. Hemen gelin. Hemen gelin. Arkadaşım ölüyor. Çabuk gelin, gelin, gelin.
Kanka sonunda çıkmışsın hastaneden. Evet kanka, taburcu ettiler ama bir sıkıntımız var. Ne sıkıntısı var? Benim bir kolum yok. Lan nasıl lan? E kaybettim ya kolumu. He doğru. Geçmiş olsun kanka. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone like olmayı unutmayın. Cerenimo.